burada smart tuşu aşağı yukarı sağ sol ve okey <laughs> bütün işlemleri buradan yapıyoruz şimdi mouse'u ayarlara getirdik evet bundan sonra tüm ayarlar <laughs> tüm ayarlardan sonra genel dedik buradan sistem ayarları evet buradan başlangıç alanına geri dön dedik. Evet. Hepsini sıfırla dedik. Bunu neden yaptık? Belki şey yapmışsınızdır. Bilmeyerek kocalamışsınız. Ayarlar bozulmuştur. Dayıcık ayarları bozulmuştur. Udu frekasını silmiş olabilirsiniz. Onun için en mantıklı olanı sıfırlamak. Burada bir menü gelecek. Tamam mı? Evet. Burada okey dedik. Evet. Televizyon. Televizyon. Evet, buradan dil seçimi yapıyorsunuz. Aha, köy mahalle. Kazan Bey köyü. Emre amca, ayet açıyor Hadi görüşürüz. Ama bir şey yüklerse ama karakola mana edin. Bak telefonu verirse. 552. İleriyim. Burada e, Wi-Fi'leri buldu. İstediğiniz zaman eğer şif, evinizde modem varsa ok diyorsunuz. Buradan şifreye giriyorsunuz. Bağlan, enter dediğinizde zaten bağlanıyor ben geri çıkacağım yapmayacağım bunu hızlı olsun içme diye Evet burayı atla dedik Tamam atla dedik Evet ileri dedik buradan ben daha sadece dahili uyduyu kullandığım için sadece dahili alıcı dedim ileri dedim Evet stand duvar biz duvarı seçtik örneğin sehpayı da seçebilirsiniz burada zaten bunları işaretlemiyorsunuz uydu işaretli ileri dedik. Şimdi burada önemli olan e, eğer merkez sistem kullanıyorsanız Türk satın içine e, girmeniz lazım. Burada kapalı diyor. Ha pardon, oradan giriş yapmıyor bu model. Buradan yapıyormuş. Sonra buradan ileri dedik. Buradan daizeyi seçiyoruz. A yapıyoruz. Sinyal geldi. Tabii bizim merkez sistem olduğu için olmadığı için dilek geldi de. Sizinki merkez sistemse gelmez. Tamamladı dedik. Buradan geri çıktık. Evet. Bir daha pardon. Buradan ileri diyoruz. Evet. Burada TürkSat işaretli bile de e, şifreli kanallara atla işaretli. İleri diyoruz. Uydu aramaya başladı. Eğer kanalınızda bir problem yoksa, sinyal kalitesiniz yüksekse e, bütün kanallar sırasıyla gelecektir. Mute yapalım. Tamam. Ayarlar dedik. Evet. Buradan tüm ayarlar. Kanal taşıma nasıl yapılır onu yapacağız. Genel dedik. Evet. E, kanallar dedik. Kanal yöneticisi dedik. Kanalları tüm kanalları düzenle dedik. Evet. Şimdi buradan e, evet, mouse'un orta Mouse tuşuyla mouse bunun üzerindeyken çeviriyoruz. İstediğiniz kanalı seçeceğiz. Show Türk'ü seçtik mesela. Örneğin geleceğiz buraya. Nerede geçti mi onlar? Yok. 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 Tamam önemli. Hatch kanalları seçin. Hatchtiler seçili olduğu zaman görüntü kalitesi daha yüksek olduğu için onları öne Gör, Hayır. Yok. Evet. Yok mu güzel kanal? Yok mu izleyeceğimiz kanallar? Gel, gel. Yok, yok. Yok, HD'sini seçecek. HD'sini seçeceğiz. Ha, Star HD bulduk, işaretledik. Evet, burada. Saklanmışlar A -T -V. Evet. Saklanmışlar abicim. Evet, ATV HD dedik. A Haber HD dedik. Spor, Ya, evet, spor kim Doğru, adamı izliyor? adam izliyor. Evet. Tamam Evet kanal 7 HD dedik. Ülke HD dedik. Şimdi show, show dedik. Show Türk'ü ne diye aldık ki? Haber Global dedik. Türk, Türk ya. <laughs> Şimdi bu kadar seçtik ee, buradan bakın sarı taşı üstüne geldik taşıya o dedik burada Burada durmuşuz. Bakın, mouse'un orta tuşuyla yukarı gideceğiz. Şimdi 100 147'dedir. OK edersem bütün kanalları 147'ye taşır. Onun için buradan yukarı çıkacağız mouse'un orta tuşuyla gideceğiz en yukarıya. Bir Evet, 2'den sonra okey dedik. İşaretlediğimiz bütün kanallar 2'den sonra aşağı indi. Bir daha bir daha da taşıyacağız devam edeceğiz çünkü ben daha bitirmedim. Onu sadece bunu size tarif etmek için yaptım. Evet buraya kadar izlediyseniz inşallah kanal işinize yaramıştır. Abone olmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum.